Merhaba arkadaşlar, ben Gaffle. Yanımda İsmail ve Can var. Merhaba, ne yapıyorsunuz?
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yeni Mini Games videomuzla beraber sizlerleyiz.
Merhaba.
Speed Builder oynayacağız. Ben ilk defa giriyorum. Bu yanımdaki arkadaşlar biraz daha tecrübeli. Ne yapıyoruz?
Arkadaşlar hemen atlıyoruz. Oyuna girelim. Atlayalım girelim. Evet, siz de gelin arkamdan.
Hadi bakalım.
Şu anda 3 kişiyiz. Birazdan mutlaka birkaç kişi daha gelir.
Oyunun mantığı şey değil mi? Bize bir şey şekil gösterecek, onun aynısını yapacağız.
Aynen öyle. Sana belli bir süre veriyor, bir 5-10 saniye. Ortada bir şekil oluyor. O şekile bakıyorsun, aynısını birebir yapmaya çalışıyorsun. En kötü yapan, en kötü yüzdeyle yapan eleniyor. Büyük ihtimal biz Can'la final oynarız ama seni bilmiyorum artık yani.
Tamam.
Biz bayağı iddialıyız bu konuda.
Tamam. Tamam. Bir şey demeyeceğim. Bir şey demiyorum.
Evet, şimdi başladı. Herkesin 8 tane daha gelmedi.
Şekil nerede?
8-5 saniye sonra gelecek.
Evet, tamam, okey. <laughs> İlk defa giriyorum abi. Kusura bakmayın.
Evet.
Ne bu? Ha,
Yeşil yerlere dikkat et. Ve hızlı yapmak da önemli. Süre de var çünkü. Tam süresinde bitirmen lazım. Ben büyük ihtimal ilk oyunun bu senin. Biraz bir sıkıntı yaşayabilirsin <laughs> diye düşünüyorum. Bizi izlersin olmadı. Takıldığın yerde sor. Yardımcı olalım.
tamam.
Direkt ilkinde ben bitirdim şu anda mesela. Doğru yaptın.
Oha.
Üzerini koy, sadece köşeleri koymuyorsun.
Dur söyleme söyleme. Yapacağım ben.
Olsun canım. Olsun, biz finale kalalım sonra üçümüz bir söyle. Üçümüzken söylemeyiz yani. Koy koy.
Dur yanlış koydum.
Koymadım. Doğru koydum. Başa koymadım sadece.
Ha.
Ha bir de yeşilleri bir içeri alacaksın yeşilleri.
Tamam. Evet.
Son 15 saniye. Öbür taraftaki yeşilleri de alacaksın.
Alırım ya. Herhalde.
10, 9.
Yetişirim. Yine biraz evet.
Bir arkadaş var troll. Şu anda <laughs> ne yaptığını bilmiyor.
<laughs> Şu evet. Gördüm onu. <laughs>
Yani çok değişik troller var. İnşallah denk gelmeyiz onlara.
Böyle bir şekilmiş.
Maşallah. Bu çok bir sürrealist çalışmış kendisi.
Önemli olan nereden başlayacağını bulmak herhalde ya.
Aslında aynen diyebiliriz öyle öyle diyebiliriz. Nereden başlayacağını bulmak önemli.
Evet, birisi gitti. Bu ne? Aa.
Bu da yonca. Galiba ben yanlış yapacağım. Emin değilim ama. Doğru da yapmış olabilirim.
Ben hatırlamıyorum ya. Dur.
Doğru yapıyorsun. O sadece bir tane içeri gireceksin en arkada.
Şu an
Bir tane koyu yeşil, bir tane koyu yeşil olarak içeri gireceksin en arkada.
ne?
O açık yeşili kır.
En arkada bence açık yeşil.
Onu kır, onu kır. Onu kır, onun yanında, onun önündekini kır.
Ha. Ha.
Çok kırdın ama.
Tamam, anladım anladım anladım. Şimdi
Şimdi koy oraya.
şöyle mi?
Bir tane içeri, en tepeden de bir tane içeri gireceksin.
Şöyle değil mi?
En tepeden bir tane içeri gireceksin.
Tamam. Doğru yaptım, doğru doğru.
Doğru yapmadın şu anda, yanlış yaptın.
Doğru yaptım. Perfecto dedi bana.
Oo, ben yanlış yapmışım o zaman, dur.
<laughs>
<laughs> Süper, süper oldu. Can da bana bakıyormuş şu anda, o da yanlış yaptı. <laughs> Son 2 saniye koydu.
Kim elendi?
Burada adam biri elendi büyük ihtimal sağdaki. Yani şu da çok kötü yapmış ama şu hiçbir şey yapmamış. Bu arada belki şu bile elenebilir ha. Bakayım. Hangisi elendi? Ya o elendi. Bir de mesela her şeyi doğru yapıyorsun, bir birim yanlış yapıyorsun mesela. O da çok sıkıntı. Aa bak bu biraz zor, biraz incele.
Tamam, ben hallederim gibi geliyor.
En arkada bir boşluk var mıydı yok muydu acaba ya?
Bence yoktu gibi.
Valla hadi bakalım nasıl olacak.
Ben bir yanlış yaptım herhalde ya.
Valla bu da çok hız, biraz karmaşık. Ben bitirdim, sana bakacağım. Ben sadece tek yanlışın o üç taneyi bir geri alacaksın. Koyduğun beyaz üç tane bloğu bir geri alacaksın. Can da yanlış yapmış orayı.
Nasıl ya?
Ön tarafa koydun. En sona koyduğun üç tane beyaz var ya, en sona koydun.
Aha.
Onu bir geri alacaksın onları.
Bir geri alacaksın dediğin şöyle mi?
Yani bir, aynen öyle.
İleri mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Al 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 al. O canlı büyük ihtimalle elendi.
Onları yapacağımı kime lan?
Vallahi öyle. Can da yanlış yaptı ama sen daha çok yanlış yaptın. Bu adam doğru yaptı.
Onları 3 tane geri alacağıma şunları koysaydım elenmezdim bence.
Sen yok, Can doğru yapmıştı ya. Her şeyi yaptı Can. Neyse sen bizi izle.
Ben elendim. Arkadaşlar ilk oyunumda bu kadarmış.
Sen bizi izle şu anda. Sen bana bak nasıl yaptığımı gör.
Yaklaşık.
Çok yaklaşma. Çok yaklaşınca atıyor.
Hmm.
Bazen bug da oluyor. Koyamıyorsun filan. Böyle bir şey denk gelmez inşallah.
Bu ne şekliymiş acaba?
Adı Pretty Pyramid'miş.
Bunlar hep el alışkanlığı. Bu ne abi?
Ama ben şu anda
Ya elendi diğer adam. Siz ikiniz kaldınız.
zaten ben dedim sana en başta. Bu arada ben yanlış yaptım ha. Şu şurada olacak herhalde. Neyse. Doğru oldu.
Şimdi bu arkadaşın 19 saniyesi mi var? Oo, bu daha inceliyor falan.
Şimdi o bizden kopya falan çeker büyük ihtimal.
O baya yanlış yapıyor. Şu an baya elendi, yetiştiremez hayat. Bak bak.
Neyi yanlış yaptı? Aa, o bir birim yukarı çıkarmış her şeyi.
Bak.
Aslında <laughs> onu yapmak da zor ha. Nasıl yaptıysa.
Şimdi ikiniz kaldınız değil mi?
Aynen. İkimiz kaldık. Artık hangimiz daha kötü yaparsa. Bakalım kim birinci olacak.
Biriniz hızlıca kötü yapsın hadi, sıkıldım ya. <laughs> Hadi hadi hadi. Aa, beni atmasın şimdi.
Çok kolay ya.
Banlar manlar. Şöyle izleyeyim.
Çok, çok aşırı yaklaşma da.
Değişik bir şekil.
Hızlı yapmak çok önemli ya.
İkiniz de farklı taktikler izliyorsunuz. Şu an bakıyorum.
Bir şey yanlış yapmış olabilirim belki ama emin değilim. 2, 3, 4, 5. Aa, şurada bir şey yanlış yaptım. Al şundan bir tane. Evet bakalım zor bir şey çıksın da öyle eğlenelim ya. Böyle de havada çok kolay çok hızlı bir şekilde yaparız herhalde bunu. Bu renk, bu renk, bu renk, bu renk, bu renk.
Siz bunları ezbere biliyorsunuz bence. Bana öyle geliyor. Değil mi? Ezbere biliyor.
Ezbere, ezbere değil de bazısı birkaç defa çıkınca anlıyorsun zaten. Ama eğlenceli yani. Bir de bir olayı var mesela. Atıyorum bu renk sırası var ya burada.
Hı,
Bu renk sırasını zaten sana en başta elinde renk sırası olarak veriyor sana. Anladın mı demek istediğim şey?
anladım.
Ya mesela şuradaki şeyi zaten envanterine sana öyle veriyor. Yalnızlı bayağı. Ben yanlış yaptım. Doğru yaptım.
Can herhalde sensiz de oynuyor.
Aa, ben tamam bitti.
Oo.
Şu anda bitti. Hiç merak etme. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Şu anda niye bitiyor ya? Yaparsınız bana.
<laughs> Çünkü büyük ihtimal yanlış yapacağız. Hatta ben biraz kopya çekeyim.
Can saldı direkt hatta.
Bu 2000
Kopya çekiyor. Abi kopya çekiyor. At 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 banla. T T.
öyle olmuyor. Kopya da çekebiliyorsun canım. Bakalım hangimiz olacak.
Biriniz kesin eğlenecek gibi duruyor zaten şu anda.
Kesin kesin. O bir de şöyle bir durum var. Eğer sonda şeyse mesela yüzde ikimiz de %100 yapmadıysak ikimiz de aynı yapsak dahi birimiz genelde ben birimiz eleniyoruz yani. Şu anda benim bir şeyim kaldı ama neyim kaldı acaba ya?
Hadi ben kopya vereyim. Burnun kaldı burnun.
Vallahi. Evet.
Ama her türlü seninki yanlış ya. Seninki çok yanlış hem de. Canınki doğru. Ama belki sen yine şampiyon olabilirsin yüzde olarak.
Aa, öbür tarafa yapacakmışız. Burnu öbür tarafa yapacağım sadece. Ne yanlış? Siyahla beyaz yer değişecekmiş. %7'ymiş benim şu anda.
Aynen.
Aa, benim yanlış ne gördün mü şu anda yanlışım ne olduğunu?
Canınki daha doğru. Evet.
Birim sola yapmışım. Sağa yapacağım.
Evet.
Hocam birinci oldum.
Can birinci oldu. Yeah.
Hızlı hızlı bir ikinci partiye girelim. Efendim.
Ha, duy yok. Bir şey olmadı, bir şey olmadı.
Hemen hızlı bir tane daha girelim arkadaşlar.
Ne yapıyoruz? Bu yine atlıyor muyuz?
Atlıyoruz. Bir de atlıyoruz aynen. Atla.
Go.
Arkamdan atlarsan bir canlı atladı mı?
En iyi yaptığım kısım bu herhalde.
Canlı atladı. Şu an yan yana çıkacağız büyük ihtimal.
Tamam. Hadi bakalım.
Bu sefer biraz daha aynı şeyler çıkarsa şansına şey yaparsın. Daha hızlı yaparsın.
Olsun ya, sizi de izliyorum, çok sıkıntı değil.
Bir de mesela tam yanımdasın sen benim. Ya senin sağındayım ben.
Ben ha,
Oradan yani takıldığın yere bana da bakabilirsin direkt.
tamam. Bu ne?
O mesela bunda tak inşallah eğlenmezsin. Biraz olsun yapmaya çalış yani. Biraz olsun yapmaya çalış. Ben bitirip sana hızlı bir şekilde yardım etmeye çalışacağım. Bayağı zor bir şey bu. Hoppa. Bak aynen. Şu an ona eğilim ben. Bende blok konmuyor şu anda. Evet, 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 evet. Hadi hızlı hızlı.
Yok, bu böyle değilmiş.
Oo, biri bitirdi. Kim bitirdi ya?
Can bitirmiş.
Maşallah. Ben de bitirdim. Sana bakıyorum hemen. En uca sarı oraları değil, oraları değil. Onu kır. Aşağı in. Aşağı in. Bana dolu olan taraftaki şeyi de kır. Çıkıntıyı da kır. Oraya iki tane sarı koy. Ön tarafa. Evet.
Sen tersten yaptırıyorsun bana şu an. Ha yok tamam.
Doğru doğru yapıyorsun. Zıpla havaya. O sarının oraya sağ sarının üzerine değil de onun bir arkasına. Bir arkasına sağ, onu koyacaksın. Sonra çok hızlı bir şekilde onun tepesine şey çek. Onu, mavi çek. Yanına koy. Oraya koymayacaksın ama neyse yap bir şeyler artık ya.
<laughs>
Yok elenmezsin ya. Çok değişik adamlar var.
Bu çok zordu ya.
Bu ne ya? Bu ne yapmış abi? Bunlar ne yaptı acaba?
Sen
Şuradaki adam elenir ya. Ben %72'ymiş benimki.
yoksa bak elenmedin zaten. Ya oyunun başında zaten az bir şey yapsan adamlar genelde çok noob oluyor.
Bu zordu ya. Bakayım.
Yani bu da T harfi. Renkler çok önemli. Sarı, yeşil, kırmızı. Dikkat et. Yerdeki sarı yeşille başlıyor T'nin ucu.
Tamam. Bir birim dışarıdan mı alıyorduk? Şöyle sanırım.
Aynen. Birim yukarıda.
Tamam. Ben sanırım doğru yaptım ya. Renk yerini yanlış yapmış olabilirim yalnız.
O renklerini yanlış yapmışsın. Aynen.
Evet.
Çok hızlı bir şekilde kırıp düzeltebilirsin. Daha 32 saniye var. Bir sen kaldın bu arada. Biraz heyecan yaptırayım sana.
Hı.
Sarıları da koymayı unutma. Birisi hiçbir şey yapmıyor.
Kadın sarıları yerine koy.
O mesela bilerek yapmıyor çünkü çok hızlı yapacak. Son 10 saniye kala yapmaya çalışıyor. <laughs> Bak şu ne yapıyor sence? Peki sana soru. Sence hangisi gider? Soldaki mi sağdaki mi?
Bence sağdaki gidecek gibi. Yok, soldaki gider ya.
Kırmızıyı doğru mu koymuş peki? Doğru koymuş ama fazla blok koymuş.
Doğru.
Bu da gidebilir ha. Fazla blok koyunca da çünkü eksi sayıyor. Bakalım bakalım. Botumuz nerede lan? Botu görüyor musunuz? Şimdi görünüyor yakınlaşınca. Ha, bu da telefon. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birimlik 5 birim yüksekliğinde. Bunu yaparsın herhalde ya.
Oğlum nereden başlayacağımı unuttum lan.
Çok önemli.
Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3. Sonra şöyle yapayım.
Evet, doğru yapıyorsun. Devam et. Oraya siyah koyacaksın.
Tamam. Tuşları şöyle koyacağım.
Benim olduğum, benim olduğum tarafa aynen. Abi bir dakika, ben başka adama bakıyormuşum şu anda. <laughs> Yanımdaki adama bakıyorum. Evet, biraz daha hızlı.
Tamam. Doğru yere koymuşum. Ya ben şuradan şüpheliydim. Şuraya mı koyacaktım, buraya mı?
O tam ortası oluyor genelde. En kötü ortala.
Kim elendi? Kimse.
Buranın en tepesi önemli. En tepede çünkü bloğun kalmıyor. Kırıp bir daha koymak zorundasın.
Aynen o sadece ortası kırık onun. Bir tane yeşil koy. Bir yeşilin üzerine bir yeşil daha koy. Ona şimdi bir tane kalan renginden koy sana bakarak. Aynen şimdi kenarları yeşil çekeceksin. O yeşili de kırıp. Aynen doğru yapsın.
Hı.
Yalnız ilk yapışa göre bayağı iyi yani.
Yap.
%100 verdi değil mi?
Herkes, evet. Şu arkadaş mı yanlış yapıyor şu an? Aynen.
O yapmıyor. Bazıları yapmıyor.
Şurada hayır. Şurada bir tanesi yanlış yapıyor.
Benim tam karşımdaki 3-4 eldir hep böyle troll şeyler yapıyor ama
Bu sefer elendi herhalde.
bu sefer gitti artık. Yalnız 1, 2, 3, 5 kişi iddialı gidiyoruz yani. Hadi bakalım. Hop elendi. Yo <laughs> olamaz. Oo, bak bu 9 3'e 3'lük bir şey aslında bak. Sarıları çekersen diğerleri çok kolay.
Anladım.
Bir de iki tane pil var. Onu hadi.
Biliyorum biliyorum. Ben şu an ezberimde şey.
Tamam. Sen o zaman yapamadığında yardım iste ben öyle söyleyeyim.
Tamam. Aa, şöyleydi sanırım. Şöyle. Yanlış dedi.
Aşağıya. O maviler aşağıya.
Aa, aşağıymış pardon.
Bak sana bakıyor. Senin yanındaki sana bakıyor.
Benim yanımdaki bana bakıyor. Ben çok noobum ya, bana bakma.
<laughs> İçini boş bırakmış. Benim sağımdaki de bir şeyler yapmaya çalışıyor ama yanlış yapıyor. Yanlış yaptın koçum. Aslanım yanlış yaptın. Eğlendin.
Hop.
Maalesef gittin.
O kırdı falan herhalde sonradan. Bu ne? Arı mı şimdi bu?
Bu kuş herhalde yani. Just keep swimming demiş. Ha bak bundan çıkmıştı artık herhalde.
Aa, bunu yaparım ya, tamam. Bundan çıkmıştı diğer oyundan.
Aslında çok farklı şeyler var ama artık oyunun algoritması nasılsa ya benim daha görmediğim şeyler var mesela yani. Bayağı oynadık biz. Görmediğim şeyler çıkıyor hala da.
Garip.
Yapılar çıkıyor.
Şu yeşiller doğru.
Kaplumbağa herhalde.
3.
Büyük ihtimal yanımızdaki adam, ortanızdaki adam gitti. <laughs> Can rahatsız ediyor bak onu.
<laughs>
<laughs> Sen de git rahatsız et. Zıpla filan. <laughs>
Ama adam hiç kopya çekmiyor en azından. Ya da çekiyor mu? Sana bakıyor Can.
Demin bak, demin baktı sana işte ucuz kurtuldu.
Üçümüz mü kalacağız bu giderse? Ki gitti bence.
Hadi, hadi bakalım.
Artık herhalde. Belli de olmaz ha.
Belki birinci ol.
Gitmeye de bilir. Ortası boş gerçi.
Gitti gitti kesin gitti.
Gitti şu an aynı. Ha, üçümüz kaldık. Bu bayağı değişik bir şey yapmış ama bence daha güzel yapmış ya.
Muhteşem bir final. Bir daire bir.
Daha değişik.
Daire bir kaldı.
Tankımsı bir şey yaptı. Bu ne ya?
Aa, hadi bunu yap. Bu dakikadan sonra kopya vermem artık. Yarışıyoruz çünkü. Artık birbirimize karşı yarışıyoruz.
Geçmiş olsun, ben zaten yapamayacağım bunu herhalde.
Çitlerden, çitlerden başla. Sana o zaman küçük bir kopya veriyorum.
Geçti artık.
Ya bunu eğer %100 yapamazsan elendin.
Ben sana bakabilir miyim?
Yapabilirsin. Anlayabilirsen. Bitti bitti.
Kaç saniyem var?
Var daha var.
İkinci çiti nereye koyacağımı söylersen.
Bir yanına, bir yanına. Bir boşluk bırak, bir yanına.
Bir boşluk bırakayım bir yanına.
Hayır yanlış yap. Bir yanına koyacaksın işte. Oraya değil de bir yanına.
Ha,
Bir soluna koyacaksın. Bir de diğerlerini söylemem haberin olsun. Son 5 saniye, 6 saniye.
ben elendim ya.
3, 2.
Sallıyorum şu an.
Sallama başına ya gittin. Neyse Ali'cim. Kendine çok iyi bak.
Yalnız doğru dedi. Yok demedi.
Kendine.
Ama bir yanına dedin abi, ne saçmalamışsın şu an.
Bir yanına işte ne görmüyor musun? Bir yanı. Oraya değil de bir yanına, bir soluna yani.
Aa, neyse. Bu zordu ya.
Bir sol bunu ezber artık bir daha bunu hani yapamazlık yapma.
Evet. Evet, bunu yaparım bir dahakine. Ya bunlar arkadaş ama siz ezberlemişsiniz.
Ya öyle bir şey yok ezberlemek ya.
Ya bak ya.
Kandırma. Yapamıyorsun daha sonra bize suç atıyorsun.
Neyse diğerlerini eledim en azından.
Aynen o da güzel bir başarı.
Ya sana ona bakmak istemiyorum zaten. O kimi daha hızlı yapıyor şu an? Can bitirdi ya.
Ben bitirdim. Bir önceki oyunu kim almıştı ya?
Can aldı.
Sana bakalım.
Ben gayet iyi hatırlıyorum. Merak etme arkadaşlar da gayet iyi hatırlayacak. Neyse gençler bırakın bu yapıları. Survival'a bekleriz.
Ben şimdi burayı hep yanlış yapıyorum bu arada. Sana da bakmayacağım. Hadi bakalım.
Niye Speed bu? Jack Wars falan oynayalım <laughs> abi. Niye Speed Builder oynuyoruz? Bunları siz biliyorsunuz ya. Çok belli.
Yaptım.
Sırf kendi egonuzu tatmin etmek için bırakın bu işleri ya. Hep yalan dolan. Aa, suya düşebiliyorum lan. Şunları kırsam ne oluyor? Atıyor mu beni?
Kırabiliyor musun?
Bilmem. Hiç denemek istemedim ya. Şimdi banlanmak istemiyorum zaten.
Hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şey olmuyor mu?
Sürekli gezebilirsin.
Ya biriniz yanlışlıkla elenin işte ya. Tamam. Ne olacak? Can bana bakıp çok iddialı bakışlar attı İsmail, haberin olsun. Evet arkadaşlar, ikisi de birbirine odaklanmışlar. Rahatsız edemiyorum da. Ben de sizin şu yapmacıktan şuraya yapamıyor muyum ya? Ortaya.
Sen izle, bizi öğren işte. Arkadaşlar da bizi de izlemiş olur. Sadece seni değil.
Tam zaten öyle yapıyorum. Sizi izliyorum. Ama hep seni izliyorum. Can daha iyi sanki bu konuda. Birazcık Can'ı izleyeyim. Aa, kulaklık çok hoş. Değil mi?
Aynen. Aynen böyle değişik şeyler de fikirler de gelebilir yani kafana.
Survival'dan belki aynen değişik şeyler yapabiliriz bundan. Bakalım Can yapabilecek mi?
<clears throat>
Kopya çekmek yok ha.
Kopya bunun süresi biraz sıkıntılı. Kaç saniye kaldı? Ha, şimdi gösteriyor.
Ya o bu çekti bile çoktan.
Çok süre. Bana çok süre veriyorlar yani. Biraz az süre verseler bu biraz zor aslında.
Bakalım. Bir keşke yan yana olsaydınız ya. Böyle çok zor oluyor. İsmail, böyle değişik başka oyunlar var mı? Speed Builders dışında.
Aslında bir sürü oyun var. Yani çoğunu deneyebiliriz. Beraber deneyelim de yavaş yavaş. Skywars'tur, Egg Wars'tır, Hunger Games'tir. Bu tarz değişik mini games'ler var. Ondan sonra The Lab var.
Yani
Ben çok seviyorum The Lab'i. Arada gider oynarım. Bunları tek tek deneyebiliriz yani.
şimdi siz bu konuda iddialısınız Speed Builders'ta. Zaten arkadaşlar da gördü. Ay abi, yanımda oynuyor bu adamlar. Hep birinciler yani. İkisinde hep ikisi kapışıyor falan. Sonra dedim ki Speed Builders da çekelim madem bu kadar iddialılar.
Ama şimdi mesela düşünüyorum, Egg Wars'a girsek abi gireceğiz. Daha ilk dakikadan, ya en azından ben kendi açımdan konuşuyorum. Daha ilk dakikadan çat öldük. Yumurta kırıldı falan.
Aslında kendimizi biraz geliştirirsek Egg Wars'a çekmeye başlarız zamanla. Aslında biliyoruz oyunu da biraz böyle başka takımlarda noob'lar geliyor filan.
Egg Wars.
Bir de lag problemi çekiyoruz. O lag problemi çözersek Egg Wars'a çekeriz. Diğer oyunlarda çekeriz.
Aynen.
Şimdi Speed Builder'le <laughs> Speed Builder konuşamadım. Speed Build ile başladık. Yeni diğer videolara da yine geliriz. İsterseniz gelin burada yine başladığımız yere şey yapalım. Gidelim.
Şöyle ben size F5 ile alayım arkadaşlar. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Ben niye Steve değilim? Çok üzüldüm şu an. Şu an fark ediyorum. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Umarım eğlenmişsinizdir.
Hoşça kalın.